Evet arkadaşlar, burası Adana Ceyhan Kurtkulağı Köyü ve burası da Kurtkulağı Kervansarayı. Şöyle bir çekelim size. Park, Ali Ekinci Parkı yapmışlar. Alan şöyle biraz bir zamanlar düzenlenmiş. Şöyle bir göstereyim. Evet, bir zamanlar kervanlara hizmet eden bir mekan. Kervansaray. Evet arkadaşlar.
Sen neresin abi?
Evet arkadaşlar. Kervansaray'ın kapısı kapalı. İçi normal sütunlu. Evet. Kurtkulağı Kervansarayı. Tadilat görmüş ama şu an kapalı. Gelip görebilirsiniz. Ceyhan'dan dört yol istikametine giderken uğranılabilecek bir yer. Herkese saygılar sunarız. Hayırlı günler dileriz.